Arkadaşlar arabadan indim, eski görmüşsünüz vampir hayatımdaki evime geldim. Bu evi gerçekten çok özledim arkadaşlar ama buraya bir gelmek birazcık da beni korkutuyor. Bu şehirdeki insanlar benim vampir olduğumu, yani ne bileyim korkunç korkunç şeyler yaşadığımı biliyor. Arkadaşlar bu ev satıldı, şimdi içeriye gireceğim. İçeride birisi var mı? Kapıyı açın. Allah'ım yarabbim ya, kimse kapıyı açmıyor arkadaşlar. Bu beni gerçekten de sinirlendiriyor yani ya. Size anahtarlar var, şöyle açıp gelelim, anahtarları buraya asalım. Süre bedava elmas mı? Bir saniye, kimi kandırıyorsunuz siz be? Oo, elmaslar var. Olamaz, kandırmıyorlar gerçekten de. Sanırım bana hediye verdiler arkadaşlar. Size burada Darkcurse ailesi şu anda video benim kulübümüzü açın. Like butonu arkadaşlar tıkladığınızda üç saniye içinde videoyu beğendiğinizde kulübümüzü bir açtığınız like butonu değişiklikleri göreceksiniz arkadaşlar. Ama Darkcurse ailesi ilk başta abone olmanız lazım. Bildirimleri açıp tüm işaretlemeniz lazım. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes gitsin kanalımıza abone olsun. Bildirimleri açsın, tüm işaretlesin arkadaşlar. Ondan sonra videoyu beğenip yani bunları yorumlarda yaptığınızı yazın. Ben de sizlere kocaman bir kalp bırakacağım. Gerçekten yemin ederim bakın ha, yaptım yazın yorumlarda. Ve arkadaşlar sizi bu elmasları alayım ya. Ay. Gerçekten bedava elmas diyor ama bedava elması babayı bulursun ya. Gerçekten de arkadaşlar bedava elmas bulmak kadar imkansız bir şey yok bir kere. Kesinlikle arkadaşlar beni dolandırmaya falan çalışıyorlar ama neyse üstesinden geleceğim. Bakalım şöyle arkadaşlar aldık bakalım bir tane elması, patlamadı arkadaşlar ev falan yani ya. <laughs> T N T'lerle falan patlardı yani biliyorsunuz ki. Neyse bunu da aldım, bunu da aldım bakalım arkadaşlar. üç tane, dört. Elmas da bayağı parlıyor ya. beş, altı, yedi, sekiz ve arkadaşlar sekiz tane. Devamı nerede? Allah'ım yarabbim ya. Burada mı? <laughs> Bir dakika. Burada arkadaşlar bir sandık var yani, kasa gibi bir şey var, çelik kasa. Sizce bu kasayı açayım mı arkadaşlar? Bu ne lan böyle? Demirden bir şey var arkadaşlar burada da. Sanırım yani ayağımızı buraya koymak için, kasayı açmak için yani bir buton falan mı acaba ya bu?
Evet, aynen öyle, buton. Çık o butonun üstlerine. Ondan sonra sınırsız elmasları al. Zengin ol.
Yani ben şimdi gerçekten zengin mi olacağım? Dalga mı geçiyorsunuz arkadaşlar benimle birlikte ya? Olamaz arkadaşlar. Acaba bir tuzak falan mı ama tuzak mıdır?
Hayır, merak etme. Bir tuzak değil. <laughs> Sadece beni dinle. İlerle şimdi oradan.
Tamam ilerliyorum. Aa bacım. <laughs> Ne yapıyorsun sen? <laughs> Sen beni tuzağa düşürdün.
<laughs> Tabii ki de tuzağa düşürdüm. Çünkü seni kaçırmaya geliriz Engincan. Merak etme, orada kalacaksın zaten.
Lütfen her kimsen ismini nereden biliyorsun?
Merak etme Engincan. Yanına gelince beni tanıyacaksın. Arkadaşlar Engincan'ı tuzağa düşürdük. Şimdi diğer kızları çağıracağım. Onlarla birlikte Engincan'ı kaçıracağız arkadaşlar. Engincan'ı kaçırdıktan sonra arkadaş Abbas'ı çağıracağız. Onu da kaçıracağız arkadaşlar. Fidye isteyeceğiz gerçekten de. Onları çok seviyoruz arkadaşlar ya. Gerçekten ben sanki sanırım birazcık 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 Engincan'a aşık olabilirim. Evet arkadaşlar, bunu kabul ediyorum gerçekten.
Aa, arkadaşlar gerçekten de çok acıyor. Buradan çıkamıyorum. Gerçekten canımı acıtmaya başladı. Olamaz. Sanırım tuzağa düşürdü birisi. Sesi de tanıdık geldi arkadaşlar. Acaba Yağmur muydu? Yoksa arkadaşı derin miydi? Yoksa arkadaşın yerine bir vampir kız falan mıydı? Ay, çok korkunç arkadaşlar. Gerçekten de korkunç ve buradan çıkamıyorum görmüşsünüz gibi. Hareket edemiyorum. Şu anda görmüşsünüz mü? Altındaki şey arkadaşlar beni çekiyor kendine doğru.
Ve ve beni gerçekten ödüm patlatıyor. Lazer seninle birlikte ateş etsem patlar mı burası? Yok ya, böyle bir risk alamam arkadaşlar. Her neyse, olamaz. Ah, kapı açıp sizin önünüz mü? Birisi geliyor.
Anne merak etmeyin, siz evi hazırladınız mı? Hazırladık, merak etme. Ne zaman geleceksin? Merak etmeyin, Engincan'ı birazdan getiriyorum. Her neyse arkadaşlar, Engincan tuzağa düştü. Şunlara bakın ya, bunlar gerçekten güzel bir şekilde işe yaradı gerçekten de görmüş bir. Şimdi bunları kırıcı moduna geçtim. Şöyle hepsini arkadaşlar kırabiliriz yani artık ya. Engincan'ı arkadaşlar bildiğiniz balık tuzağına düşürdük arkadaşlar. Catfish yemin ederim ya. <laughs> Yemin ederim arkadaşlar, Engincan inandı bana.
Aa, canım acıyor. Kurtarın beni.
<laughs> Ne oldu Engincan? Ne oldu? Buraya gelmemeliydin Engincan, tamam mı? Olduğum şehre gelmemeliydin. Seni kameradan izledim. Sana yanıtlar verdim Engincan ve seni kandırdım. <laughs> Yani gördüğüm para hırsına yenik düştün Engincan, biliyor musun?
G- g- gerçekten mi? S- Selin, bakamıyorum. S- sen misin?
Evet Engincan benim, merak etme, şöyle üstündekileri alalım. Aa, yanından özel silah falan getirmişsin. Mükemmel, bununla birlikte yani ne yapacaktın?
Seni ilgilenmez bir kere, tamam mı? Sana hesap verecek değilim.
Her neyse, gel bakalım benimle birlikte Engincan. Gidiyoruz. Şimdi şöyle bir çözelim. Ondan sonra şuradan şöyle tamam. Silahla birlikte arkadaşlar çözdük. Hop.
Ah! Beni nereye götüreceksin?
Merak etme Engincan. Seni nereye götüreceğime sadece ben karar veririm.
Arkadaşlar birisi kafama siyah poşetten bir şey mi soktu? Ne yaptı arkadaşlar? Şu anda nerede olduğumu bilmiyorum. Ah, kafam acıyor.
Engincan hareket etmeye kalkma, tamam mı? Bak lütfen sakın ama sakın bana bir zorluk çıkarttırma. Şu anda havalimanındayız, tamam mı?
Havalimanında mıyız?
Evet Engincan.
Tamam, çıkarmayacağım ya. Çıkarmayacağım. Yeter ki bana zarar verme.
Evet efendim, ee, şimdi nereye doğru gidiyorsunuz? Em, Eskişehir'e doğru bilet almıştım. Biletimi şöyle göstereyim. Mükemmel, tamam. Ee, iyi uçuşlar diyorum efendim.
Ya kurtarın beni, duymuyor musunuz? Olamaz arkadaşlar ya. Ben ne yapacağım şimdi? Uçağa falan bineceğiz arkadaşlar gerçekten de. Neyse. Hmm.
Engincan artık çıkabiliriz.
Ya, çıkabilir miyim? Bir saniye, eve mi geldim ben şu anda? Allah'ım yarabbim. Herkes bana doğru bakıyor. Yağmur, Melek kız, Melis, ondan sonra Derin, Selin. Sen internette tanış kız. Ya bana kötü bir şey yapmayın, tamam mı? Ne, ne olur bana zarar vermeyin. Ben size karşı hep iyi davranmaya çalıştım. Lütfen Yağmur, seninle birlikte eskiden sevgiliydik, tamam mı? Seninle birlikte yani ne bileyim karı kocaydık, anladın mı? Lütfen birazcık bana değer veriyorsan beni buradan kurtar ne olur.
Beni aldatmadan önce düşünecektin Engincan, tamam mı seninle birlikte?
Ben seni bir kere aldatmadım, tamam mı? Sen beni aldattın bir kere Yağmur. Her neyse, Allah'ım yarabbim ya. Lütfen arkadaşlar, buradan çıkmanın bir yolu yok mu arkadaşlar ya? Bilmiyorum.
Maalesef Engincan, istediğin her şeyi deneyebilirsin ama görmüş olduğu her yer kapalı.
Olamaz arkadaşlar, uçakla birlikte başka şehre geldik. Dışarısına bakın yani ya. Bildiğiniz yani arkadaşlar burası değişik bir yani ülkeye falan benziyor. Buranın neresi olduğunu bilmiyorum. Şuna bakın arkadaşlar, Ponti kontrolle yazıyor ya. Burada ne yazdığını bile anlayamıyorum. Sanırım arkadaşlar yukarı doğru giden bir yer ama neyse, ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum yani ya. Ben burada ölmek istemiyorum. Burada kalmak istemiyorum. Kaçırdılar beni arkadaşlar. Lütfen yorumdan Abbas'a onu uçakla birlikte kaçırdılar tan yazın, tamam mı? Ne olur Abbas benim bir yolunu bulur arkadaşlar, beni kurtarmaya falan gelir. Ya da arkadaşlar yorumlardan yazın yani Engincan kayıp yazın. Allah rızası için ne olur.
Mısın yakışıklı çocuk? İyi ki seni birlikte tanışmıştım. Ee, evet evet ee, Evet hanımefendi, ben de sizinle birlikte ilk tanışmışım. Bir saniye e, hemen bekletiyorum sizi. Lütfen burada hatta kalın, tamam mı? Tamam kalacağım, merak etme. Çok tatlısın. E, e, teşekkür ederim e, siz de. Arkadaşlar yorumlarda neden herkes bana Engincan kaçırıldı falan yazıyor. Benim Engincan'la birlikte küs olduğumu biliyorsunuz yani arkadaşlar. Her neyse bir sorun olmalı. Şöyle bir kapatalım arkadaşlar, bizi duymasın. Face'ten yapıyordum mental ya gerçekten de. Neyse arkadaşlar bakalım şöyle suyun, suyunu da açtık, mükemmel. Allah Allah, herkes Engincan kaçırıldı. Selim seni kaçırdı. Seni de kaçıracaklar. Abbas lütfen kaç. Engincan'ı kurtar. Abbas abi Engincan'ı kurtar. Oğlum manyak mısınız lan siz? Ben de dalga geçmiyoruz değil mi la? Engincan kaçırılmaz bir kere ya. <laughs> Engincan akıllı birisi arkadaşlar. O kadar salak değildir. Bakayım. Birisi daha yazdı. Abi ben size güveniyorum valla. Tamam, nereye kaçırıldı bari yazın onu.
Arkadaşlar şu anda dışarıda görebildiğim tek şey kızlarını kaçırdığı yerler. Görmüşsünüz şöyle bir anten var arkadaşlar. Abbas'ı lütfen bunu yazın. Ne olur anten var dışarıda yazın. Anten büyük sinyal.
Arkadaşlar herkes yorumlara sinyal demiş yani ya, anten falan demişti. Tek burada var arkadaşlar. Engincan acaba nerede ya? Bakıyorum ee burada değil kardeşim. Neyse beni kandırdınız arkadaşlar. Ben size güvenmiyorum vallahi, biliyorsunuz bir daha ya. Yemin ederim arkadaşlar, beni niye kandırıyorsunuz? Ben Engincan'la arkadaşlar arkadaş olmak istiyorum tekrardan da. Ne yapacağım bilmiyorum yani ya. Burada anten var abi işte. Nerede oğlum bu çocuk? Bulamıyorum ben bu çocuğu ya.
Arkadaşlar yemin ederim Abbas'ı gördüm. Kur'an çarpsın Abbas. Yemin ederim. Şuraya bakar mısınız? Şurada arkadaşlar tam olarak şurada şöyle bir çıkalım. Aha yemin ederim orada arkadaşlar beni aramak için gelmiş buralara kadar.
Ne yapıyorsun bak?
Aa ne yapıyorsun? Aa!
Şöyle kullandan kullandan saçlarından sürükleyelim yerde. <laughs> Sen bunu hak edersin.
Aa bırak diyorum sana lütfen canımı acıtıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar dışarıda bakıyordu. Dışarıda nerede olduğumuzu anlamaya çalışıyordum. İşte burada. Sen bir yere kaçamayacaksın Engincan, tamam mı artık? Engincan artık yanımızda olacaksın her zaman. Merak etme. <laughs> Artık başkayla birlikte bir ilişkin, sevgilin olmayacak. Çocuklarını başka birisi bakacak Engincan.
Çocuklarıma başka birisi benden başka birisi bakamaz, tamam mı? Anladın mı?
Hayır Engincan, onları yetimhaneye yollayacağız. Seni öldü diyeceğiz, tamam mı? Çünkü sen artık bir ölüsün.
Hayır ölüm ölü değilim. Lütfen arkadaşlar bakın ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Ben aileme kavuşmak istiyorum. Bak Selin sana yalvarırım. Allah rızası için beni bırak. Ben gitmek istiyorum. Ben sana bir daha hiçbir şey yapmayacağım. Gerçekten de.
Engincan ağlıyor musun sen?
<laughs> Hayır ağlamıyorum. Gözümü sadece şey e, e, şey hiç su kaçmış yani ya.
He tamam Engincan, su kaçmış. <laughs> Sen bir daha çocuksun, daha bebeksin ya. Erkek adam hiç ağlar mı? Birazcık güçlü ol Engincan.
Lütfen sizlerden tek ricam çocuğuma bulaşmayın. Aileme bulaşmayın. Sizi, sizi sen ne bileyim hiçbir zaman karşıda çıkmam, söz veriyorum.
Affetsek mi acaba arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bence affedebiliriz yani ya. Hmm, bir düşünmem lazım. Ben de bir düşüneceğim. Hmm, ama sanırım affetmesek aslında daha iyi olur Engincan, biliyor musun? Seni burada otuz gün tutsak vursak yani. Yemek vermesek.
Çocuklarını biz alsak Engincan'ın evini, arabanı, her şeyine sahip olsak ne dersin?
Arkadaşlar bunu yapmazsınız siz. <laughs> Yok yapmazsınız yani.
<laughs> Yaparız. Selamun aleyküm arkadaşlar, ne yapıyoruz bakalım burada?
Abbas beni kurtarmaya geldi.
Evet kardeşim, seni kurtarmaya geldim. Şimdi arkadaşlar açalım bakalım. Yoksa sizleri bu görmüş olduğunuz gibi tüfekle birlikte hepinizi uzaklaştırmak zorunda kalacağım. Anladınız mı? Sen ne yapıyorsun Abbas ya, ne yaptığını düşünüyorsun?
Kardeşim sen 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 benim en yakın arkadaşımsın. Seni bir daha hiçbir zaman terk etmeyeceğim, tamam mı? Seni belki hiçbir zaman küsmeyeceğim. Sen her zaman yanında oldun.
Merak etme kardeşim, gel benimle birlikte. Sen bunlara neden yanına gidiyorsun oğlum, manyak mısın? Niye güveniyorsun?
Kardeşim anlatacağım. Uzun hikaye gerçekten de ederim bağlı.
Dur ben şöyle çözeyim.
Arkadaşlar Abbas beni kurtardı ve gerçekten çok mutluyum. Artık sanırım buradan gideceğiz. Ve görmüşsünüz pompalı tüfeği bana verdi. Lütfen Darkcurse şu anda sol saygıya çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar, tıkla tıkla. Burada görmüşsünüz bir fabrikanın içindeyiz arkadaşlar. Buradan birazdan Abbas'la birlikte çıkacağız. Arkadaşım olmasa buradan kurtulamazdım yemin ederim. Neyse solda sağ çıkan tıklayıp ortadan kırmızı için arkadaşlar. Sizleri sevim Darkcurse ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Görmüşsünüz şu anda artık buradan yani çıktığımızda Abbas'la birlikte güzel bir arkadaşlığımıza başlayacağız yani. Neyse dediğim gibi videomuzu ve kanalımızı açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda olacak. Görüşürüz ve bay bay.